Bizleri bu konferans salonunda buluşturan, emeği geçen dertleşmemize vesile olan herkese teşekkür ediyorum. Tam 5 ay 9 gün önce resmi olan Horizon Afrika Derneği projelerinden biri ilk defa hamdolsun okulumuzda gerçekleştiriliyor. Bunun farklı bir aşkı, farklı bir heyecanı vardır. Mutluluğuma özellikle ifade etmek istiyorum. Horizon Afrika Türkiye'de 2016 yılında açılan ve gönüllülük esaslı çalışan bir dernektir. Asıl olarak Afrika kıtasının değerleri, kültürler arası diyaloglar ve Türkiye'de olan Afrikalılar başta olmak üzere bütün dünyadaki Afrika halkının liderliği geliştirmeye çalışan bir dernektir. Bunun yanında da Osmanlı döneminden başlayan aramızdaki gönül köprüsü sapsağlam muhafaza etmek amacıyla sizlerle bu mekanlardayız. Afrika ve bütün dünyada milletler arası ilişkiyi teşvik etmek ve anlayışı arttırmak amacıyla Türkiye'den başlayarak Horizon Afrika Derneği üyeleri olarak Afrika'yla Tanışalım adında bir proje gerçekleştirmeye karar verdik. Afrika ve Türkiye arasındaki ilişkiyi, işbirliği, ortaklıkları gerçekleştirmemiz için o iki halkın gerçekleri iyi bilinmesi gerekir. Yani hepimizin doğru bilgilere sahip olmamız gerekir. İşte bu anlayışla sizinle beraber bir yere gelip bilgi alışverişinde bulmak istedik. Ve inanıyoruz ki Afrika'yla Tanışalım projesiyle ve böyle bir başlangıçla Türk ve Afrika milletin ilişkisi güçlendirilmesine vesile olacaktır. Değerli öğretmenlerim, değerli öğrenci kardeşlerim, sözümü hemen kesmeden önce sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Türkiye'de ve dünyanın yarınki liderleri olarak, tarihi, sosyal, ekonomik uzmanları olarak Türkiye'yi yakın zamanlarda yöneten kişiler olarak tüm dünyada özellikle Afrika'ya ilgi göstermeniz gerekir. Bu tür projeler nadir gelir ve oturmaksızın katılımcı olarak bu programın gerçekleşmesinde bir katkıda bulunur. En azından bugün yapacağımız sunumdan sonra birbirimizden bir şeyler öğrenmiş oluruz. Değerli kardeşler, sözlerime son verirken burada görevli olan herkese, tüm derneklerin üyelerine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ve yaptığımız Afrika'yla Tanışalım projesi, Afrika ile Türkiye ve tüm dünyanın tarihi çok olumlu bir şekilde değiştirmesine ve sizlerin programı hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.